Yeni bir G işte Vegas kanseri programıyla sizlerle beraberiz. Bugün ne mi yapacağız? Havaalanına gidip paraşütle oradan atlayacağız. Ama bu sefer uçakla değil. Kuleden atlayacağımızı size hemen söyleyelim. Hem sizden bir ricada bulunacağım. Lütfen çok parası olanlar ve zengin olanlar bana bir roket ataraksın. Onunla alakalı bir plan var. Ama atanlara da çok büyük bir hediye bekliyor. Birkaç hediye. Zaten bende fazlalıklar var. Çift overload beşinci altıncı seviye falan onlar var. Gameloft'tan hediye gelmiş. Paket falan. Çift paketi onları da hediye edebilirim. Benim pek bir işime yaramıyor. Zaten bir tane klasik P V kullanıyorum. Onu da size göstereyim, en sevdiğim. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Abu silah. Diğerlerinden herhangi birisini verebilirim. Onu söyleyeyim. Hemen oyunumuza başlayalım. Koyalım bakalım yer işaretimizi. Ben de nereye gidiyorum? Koyalım. Atama buraya işaretimizi ve devam edelim. Böyle birkaç hediye atabilirim ya da bir söyleyeyim üçüncü, dördüncü leveller de çok vardır. Benim bir fikrim var roket atarlar konusunda. İlginç bir yer biliyorum. O yüzden size gösterebilirim. Zaten birkaç dakika yok. Her videoda gelenek haline gelmiş bulunmaktadır. Şikayetlerinizi yorumdan söyleyebilirsiniz. İsterseniz videoyu isterseniz hemen geçebilirim kısa yollardan. Polis ne ya peşimde? Lan ne çabuk vardık lan, ben bu arabayı çok sevdim lan. Jeep gibi araba lan bu. Orospu çocuğu gibi araba var tabi. İnsanlar oraya girmiyor. Hadi bakalım. Orman niye yavaşladı? Yok, burada yok. Hemen abi böyle biraz dolaşalım. Of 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 abi jipimiz buradaymış. Dur şunu yap. Abi bu ne manyak birisidir lan. Yuh. İki dakikalık bir mesafe. Lan kalk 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 kalk. Anasını lan demeyin. Uf, tekerleri değdi.
Ya ben niye uçak aldım? Uçaklara bir fikrim vardı. Uçakla kuleye düşmeye çalışacağım. Allah! Abi niye yan dönmedin ya? Dur hele ben buraya değersem ölüyorum. Hiç seçmeyin bence, ölüyorsunuz oraya değdiğiniz anda. Abi şu oradan girilir mi ya? Burayı tavsiye ederim, ben girmiyorum ölürüm diye. Yazık olmasın. Abi burası ne uzun yermiş. Bende paraşüt vardır herhalde. Allah Allah lan bu kuleye nereden giriliyor? Bu o kule mi? Ha buradan giriliyor.
Baba seni çağıracak şimdi, bak kayboldun yine. Git babanın yanına bekle yeter.
Tamam tamam.
Rabbim ya sabır.
Evet giriyoruz. Lan bu nereye girmedi lan? Girsene manyak.
Gülsüm teyze.
Evet görebildiğimiz gibi atlıyoruz.
Neredesin?
Acaba denize böyle girsem bir şey olur mu?
Neredesin?
Ha böyle yavaş giriliyor da.
Ha, ki kineti tane yoksa.
Uuu, yuh.
Luka.
Yuh abi. Evet bu bir tanıtım olarak bu bir görev değildir.
Gülsüm vallahi televizyon.
Görüşürüz.